Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Portekiz başlangıç rehberi çekeceğiz. Portekiz'i tanıtacak olursak, Kastil, Aragon, Navarra ve Granada ile beraber İberya Yarımadası'nda bulunan bir ülkedir. Portekiz, eski oynanışına göre maalesef Avrupa ile hiç ilgilenmeyip sadece koloni atıp ve sadece ticarette ilgilenme şeklinde bir oynanışı kalmadı. Kastil'in görev ağacı ile beraber bizim üzerimizde Personal Union hak iddiası ile savaş açıp çok rahatlıkla bizi kendisine bağlayabilmektedir. Sebebi soracak olursanız Kastil ve Aragon arasındaki Iberian Wedding ile kendi krallıklarını bağlayan event geldiğinde olabildiğince Kastil güçten düşmüş olmalı ve bizim Kastil'i daha rahat yutabilecek bir potansiyelimiz olmalı. Portekiz bulunduğu konumdan dolayı ve ayrıca belli başlı idea seti ve çağ bonuslarıyla beraber oyundaki en rahat koloni atabilen ve en hızlı koloni atabilen devlettir. Gerçekten kendisine özel has bir oynanışı vardır. Arkadaşlar, oyuna başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok müteşekkir olurum. Portekiz oyunda en büyük genişleme potansiyellerinden birine sahiptir. İberya Yarımadası, Kuzey Afrika, Fildişi sahilleri ve Amerika kıtası ve ayrıca Afrika'nın doğu sahilleri, güney sahili, Asya, Hindistan, Endonezya birçok daha sayabileceğimiz yere en kolay ulaşabilen ülke Portekiz'dir. Oyundan bahsedecek olursak benim yaptığım gibi Aragon'un bize düşman başlamadığı ve Aragon'un Kastil ile düşman başladığı bir save bulmanız önemlidir. Aragon'un elaylığı ile beraber Kastil'e karşı oyunun erken safhasında bir savaş açacağız. Eğer sizin başlangıcınız Aragon ile ele alınabilecek bir durumda değil ise Fas ve Granada üzerine savaşlar açabilir, Kastil'in en güçsüz olduğu bir zamanda savaşa girmeyi bekleyebilirsiniz. Oyuna Fransa ile ilişki kasarak başlayarak gelecekteki bir potansiyel Fransa ittifaklığını düşünmekteyiz. Diğer yandan Aragon'un bizde ally olması için evlilik yollayacağız. Benim ittifaklık önerilerim Aragon, Fransa ve Papalık üzerine olacaktır. Eğer bu üç devleti alırsanız hem Kuzey Afrika'da hem İberya Yarımadası'nda sizle beraber yanınızda savaşabilecek ülkeler olacaktır. Estate'lere gelecek olursak Kuzey Fas bölgesine claim veren görevi tercih edeceğim. Estate'lerde ise din adamlarından mana puanı, advisor cost ve religious diplomat, yani bizim dinimizden ülkelerle yirmi beş ilişki puanı veren seçeneği tercih edeceğim. Din adamlarından bir slot boşta bırakacağız. Nobility'ye geldiğimizde ise mana puanı, advisor cost ve Supremacy over the Crown, yani diğer estate'lere ilişki ve influence veren seçeneği tercih edeceğim. Tüccarlara geldiğimizde ise mana puanı, prestige, advisor cost almayacağız ve borç alacağım. Sorabilirsiniz burgher'lardan, tüccarlardan neden advisor cost almadım diye. Din adamlarından ve tüccarlardan birer slot boş bıraktım. Keşif ideası aldığımda tekrardan bunun üzerine duracağım. Ayrıca Seize Land seçeneği seçerek yüzde beş Crown Land toprağımıza tekrardan sahip oluyoruz. Şu an bu kadar debufflı olduğuna bakmayın. Fetih yaptığımızda ve her beş yılda bir Seize Land Yani topraklarımızı genişlettiğimizde bir şekilde bunu dengeleyeceğiz. İngiltere görevini alalım. Bu bize şu şekilde gösterecek olursak İspanya üzerine claim vermektedir. Buradaki claimleri estate'lerden aldık. Bu görevi aldıktan sonra İngiltere ile ally'likten çıkacağız. Nedenini söyleyecek olursam Fransa ve İngiltere arasındaki Yüzyıl Savaşı'na dahil olmak istemiyorum. Bizim daha erken yapmamız gereken belli başlı olaylar var. Rival'lara gelecek olursak Kastil, Fas ve Tunus alacağız. Dediğim gibi ilk savaşta Kastil ile savaşacağımız için Kastil'i rival almakta olabildiğince özgürüz. Askerler ve fortlara gelecek olursak normalde Kastil'i ittifak aldığımız senaryolarda Evora ve Lisbon kalelerini yıkabiliriz. Ancak ben hiçbir kaleyi yıkmayacağım. Kastil Savaşı'nda Evora Kalesi ve Lizbon'daki kale bizim için hayati öneme sahip kaleler. Askerlere gelecek olursam Force Limit'e kadar asker basmayı uygun buluyorum. Kaleleri masraflarını kapatacağım. Askerlerin masraflarını kısacağız. Elimizdeki gemilere bakacak olursak beş tane light ship yani ticaret gemisini iki ve üçer tane olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Üçlü olan kısma, üç tane light ship'in olduğu kısma elimizde oyunun bize verdiği kaşif ile hemen keşfe yollayalım. iki tane ticaret gemisini ise Sevilla ticaretine yollayacağız. Büyük gemi ve taşıma gemilerinin olduğu filoya ise mothball yani demir attıralım. Ben galley basmayı uygun görüyorum. Sebebini söyleyecek olursak bizim gemilerimizin savaş yapacağı yerler çoğunlukla sahil ve iç deniz olarak geçmektedir. Galeyler iç denizde galey olmayan gemilere karşı yüzde yüz daha fazla damage verirler. Düz sahillerde ise galey olmayan gemilere yüzde elli fazladan damage verirler. Ben ondan dolayı galey almayı mantıklı buluyorum. Size de öneririm. Force Limit'e kadar galey alacağım. Oyuna herhangi bir ülkeyle başlarken eğer ekonomisi kaldırabiliyorsa her advisor çeşidinden birer tane bir puanlık advisor almanızı öneririm. Oyunun bize kodlanmış advisor olan Prestige sağlayan advisor'ımızı alıyoruz. Bu bize yarı yarıya ucuz geliyor. Diplomatik advisor olarak Diplomatic Reputation alacağım. Askeri advisor olarak ise maalesef şu an elimizde olmamasına rağmen Moral Army seçeneğini kullanmaya çalışacağız. Bizim ülkemize özel Lizbon'da bulunan Belém Tower Great Project'i gerçekten Portekiz'in oynanışına ve Portekiz'in tarzına uygun bir monument'tır. Bu bize bölgesel ticaret gücü, bölgesel manpower ve global trade power yani tüm ticaret merkezlerine belli bir artıda puan sağlamaktadır. Belém Tower'ı geliştirmek için belli başlı hamlelerimiz olmak zorundadır. Portekiz bu Great Project ile çok değerli bufflar alabilmektedir. Great Project'i geliştirmenizi öneririm. Aragon'la ilerlediğimizi aldık. Bizim ülkemizin başlangıçta Regency ile başlaması ve Heir'imizin on iki yaşında olmasından dolayı üç yıllık bir bekleme sürecimiz olacak. üç yıllık bekleme süresinden sonra Kastil ile savaşabileceğiz.
Gemi force limitimizi doldurduğumuzda Portekiz ile bir görev sahibi oluyoruz. Bu görev bize diplomatik mana puanı, on beş Navy Tradition ve Tangier toprağında Permanent Claim yani hak iddiası vermektedir. Ayrıca force limitimizi doldurduğumuzda flagship yapabilme özelliğine sahip oluyoruz. Benim size Portekiz ile Portekiz'in kendine özel bazı flagship bonusları vardır. Ben flagship'i Lightship tercihinde bulunacağım. Daha hızlı olmasının yanı sıra masrafının daha düşük olması ve benim flagship'te sadece tek bir özelliğini alacağımdan dolayı olabildiğince ucuz olmasından dolayı bu tercihte bulunuyorum. Şu an bu yaptığımız flagship yerine gelecekte ihtiyacımız olduğunda başka bir şekilde flagship'ini yapabiliriz. Şu an bu yapacağımız flagship'i sadece keşifler için kullanacağız. Oyunun başı için gerçekten önemlidir. Sizin de bu şekilde yapmanızı öneririm. Regensimiz bitmek üzere. Askeri masrafları ve Evora'daki kaleyi açacağım. Lizbon'daki kaleyi ise şimdilik açmıyorum. Savaşa iki ya da üç ay kala açmanızı öneririm. Regensimiz bitti. Kastil ile savaşı açalım. Kastil'in elayları Avusturya ve Navarra. Avusturya bize uzak olduğu için kolaylıkla halledebileceğimizi düşünüyorum. Ben bu savaşı Aragon'a toprak verme vaadiyle savaşa çağıracağım. Aragon olmadan bu savaşı yenemeyiz. Savaş sebebi olarak Orense toprağını seçeceğim. En yakındaki toprak olduğu için. Kastil ordusunu yakaladık. Stack wipe atalım. Stack wipe attık. Portekiz ile flagship'imizi aldığımızda bize bir görev vermektedir. Bu görev ile hem Navy Tradition hem Kastil üzerine claimler almaktayız. Flagship'imizin içinde bulunduğu üç tane Lightship filosu ile keşif yapacağız. Normalde başlangıç kaşif ile bu kadar ilerleyebiliyoruz. Flagship ile ne kadar çok ilerleyebileceğimizi göreceksiniz. Kastil ile savaşı bitirebiliyoruz. yüzde yüz olmuş durumdayız. Aragon savaştan çıkarıldı. Avusturya'dan hiçbir şey almadan savaştan çıkardım. Napolyon'un kuşatmaları sayesinde savaştan çıktı. Kastil Aragon'u savaştan çıkarttı. Ancak yüzde doksan dokuz savaş skoruna ulaşabilmiş durumdayım. Barış Antlaşması'nda Aragon'a toprak vermek zorunda olmadığım için Huelva, Sevilla, Cadiz, Cordoba ve La Mancha artı Orense ve Leon topraklarını alacağım. Geri kalan tamamıyla para alacağım. Şimdi niye bu toprakları aldığımı soracak olursanız, Sevilla ve Cadiz'deki ticaret merkezleri, ayrıca La Mancha'daki altın madeni için böyle bir anlaşma yaptık. Orense ve Leon topraklarından ise Leon ve Galicia'yı çıkaracağız. Kastil'i bir kere yakaladık mı tamamı ile güçten düşürmemiz gerekmektedir. En önemli ticaret merkezlerini ve altın madenini aldığımızda Kastil oyundan tamamen düşecektir. Iberian Wedding gerçekleştiğinde herhangi bir problemle karşılaşacağımızı düşünmüyorum. Kastil Aragon'u bağlamış olsa bile kolaylıkla yenebiliriz. Bundan sonra toparlanma sürecine gireceğiz. Manpower'ı ve olabildiğince borçlarımızı ödemek zorundayız. Bu savaş bizi gerçekten çok yordu. Para olarak çok sıkıntı çekmedim. Sadece bir kere savaşa girdim ve bir kere de stack wipe attım. Savaşın büyük çoğunluğu Aragon ve Napoli üstlendi. Kaşifimiz Malaka'ya kadar ulaştı. Bu bize Malaka'ya karşı ticaret savaşı veren bir eventtir. Normalde bunu alıp Malaka'ya savaş açabilirsiniz. Ancak şu an öyle bir şey yapmayacağım. Zaten buraya gemi götürmeye çalışsam bile gemiler büyük ihtimalle yarı yolda ölürler.
Sadece göstermek istedim. Bizim için olabilecek en kötü senaryo oldu. Kaşifimiz öldü. Portekiz ile yaşayabileceğiniz en kötü senaryo kaşifinizin ölmesidir. Ta ki keşif ideası açana kadar. Ne yazık ki olan oldu artık. Ancak büyük çoğunluğunu açtığımızı söyleyebilirim. Granada Savaşı'nı açacağım. Bizim ikinci savaşımız olacak. İlk savaşımızı kesinlikle dediğim gibi Castille ile yapmalıyız. İkinci savaş Granada ve Fas arasında değişir. Benim tercihim burada Granada olacak ki Fas'ı savaşa dahil edebiliyoruz bu şekilde. Aragon savaşa geliyor. Aragon'u da çağıralım. Bu savaşı zorlanmadan alacağımızı düşünüyorum. Hem gemi sayımız olsun hem askeri gücümüz olsun. Portekiz ile her türlü exploration ideası yani keşif ideası almanızı öneririm. Çünkü Portekiz'in oynanış biçimi ne kadar çok Kastil içine girmiş olsak da kolonist bir oynayış tarzı vardır. İstesek de istemesek de o kolonist oynayış tarzından vazgeçemiyoruz. Bize eksilerinden çok artıları oluyor Portekiz'i kolonist oynadığımızda. Ondan dolayı ben her türlü exploration alıyorum Portekiz oynarken. İdea setim şu şekilde oluyor. Önce exploration ideası, sonra expansion ideası, ardından quantity almayı tercih ediyorum. Bu üç ideanın birleşiminde çok tatlı poliçeler ortaya çıkabiliyor. Ben exploration ideasından başlayacağım. Dördüncü teknolojiyi almamdan beridir diplomatik puanımızı saklıyorum. Şimdi ilk iki ideamızı alalım. İlk kolonistimize sahip olduk. Koloni politikalarımız var. Bu koloni politikalarını seçmeden kolonist yollayamıyoruz. Her nasıl kolonistimiz olsa dahi. İlk kolonist politikası bizim bir yere koloni attığımızda oranın bize karşı isyan etmesini engeller. İkinci koloni politikası o bölgenin asimilasyonunu arttırır ancak oranın isyan etme şansını yüzde elli düşürür. Yani bu seçeneği aldığımızda herhangi bir toprakta native yani yerli varsa bize karşı isyan etme şansı halen vardır. Üçüncü seçenek ise yerlerin bize karşı isyanıyla ilgili herhangi bir şey söylemez. Bize Global Settler Increase verir. Ancak bu seçenek eğer askeri bakımdan güçlüysek ve Avrupa'da yapacak pek bir işimiz yok ise askerlerimizi kolonilere götürüp oradaki yerleri keserek bu seçeneği alabiliriz. Maalesef öyle bir şansımız yok. Yapmamız gereken fetihler ve uğraşmamız gereken devletler mevcut halen. Ondan dolayı ben ilk seçeneği alacağım. Bu seçeneği her zaman ilk almanızı öneririm. Exploration ideasından sonra Expansion ideasını bitirdiğinizde bu iki ideanın birleşimindeki olan poliçe bize yerli isyan şansını yüzde elli düşürme verir. Bu poliçeyle beraber ortadaki seçeneği alırsak buradaki yüzde yüz Native Uprising Chance yani yerlilerin isyan şansını yüzde yüze düşürmeye tekrardan sabitler. Expansion ideası aldıktan sonra kesinlikle ortadaki politikayı kullanmanızı öneririm. Ancak başlangıçta ilk politika bütün koloni oyuncular için idealdir. Portekiz'de ilk kolonistimizi aldığımızda Economic Map Mod'dan Colonial Range map'ini aktive etmenizi öneririm. Bu bize bizim nerelere kadar koloni atabileceğimizi gösterir. Bizim şu an Portekiz olarak çevremizdeki üç tane toprağa koloni atabilme şansımız vardır. Ben burada bizden en uzaktaki toprağa koloni atarak kullanacağım. Buradaki toprakları daha sonrasında kolonileştirmek istersek yine istediğimiz gibi koloni atabiliriz. Bu toprağın hem Amerika'ya hem Afrika'ya yakınlığından dolayı bize daha fazla koloni range'i vereceği için bu toprağa atmayı doğru buluyorum. Kolonimizi atalım. Ayrıca bizim ilk kolonistimizi aldığımızda bir görev açıyoruz. Bu görev bize on beş yıllığına yüzde yirmi settler chance ve on prestij sağlamaktadır. Ayrıca keşif ideasını açtığımızda estate'lerde boş bıraktığımız slotları doldurabileceğimiz privilege'lar var. Biz buradaki slotları bilerek boş bıraktık. Tüccarlardan Grant New World Charters. Bu bize yüzde beş settler chance artı on settler increase veriyor. Clerk'lerdeki yani din adamlarındaki privilege ise bize yüzde elli Native Assimilation sağlıyor. Daha demin dediğim gibi biz ortadaki politikaya geçtiğimizde yüzde elli yerli asimilasyonu özelliği alacağız. Din adamlarındaki yerli asimilasyonu ile birleştiğinde yüzde yüzlük bir native asimilasyon şansımız olacak. Bu demek oluyor ki arkada oyunun bize asimilasyon eventlerini daha fazla vermesini sağlayacak. Arkadaşlar, benim her oyunda yaptığım belli bir taktik vardır. Bu taktik enflasyon düşürme advisor'ı ve ticaret advisor'ını birlikte alıp bu gördüğünüz event'i tetiklemektir. Bu event bize dört tane seçenek sunar. İlk seçeneğinde beş merkantilizm verir. İkinci seçeneğinde advisor kovar iki yüz admin puanı verir. Üçüncü seçeneğinde bir advisor kovar iki yüz diplomatik puan verir. Ancak asıl seçeneğe gelirsek bu iki advisor'ı bizim court'umuzdan yani sarayımızdan kovar, bize iki yüzer puan verir. Peki biz burada ne yapacağız? Biz bu iki advisor'ı kendimiz kovacağız. Merak etmeyin, ülkeden gitmiyorlar. Ancak buradan seçtiğimizde ülkeden gideceklerdi. Şu an istediğimiz gibi bu puanları alıyoruz. Puanları aldıktan hemen sonra oyunu durduralım. Bu iki advisor'ımızı geri alabiliyoruz. Param olduğunda geri alacağım. Ve aynı şekilde aynı eventi tekrardan tetikleyebiliyoruz. Granada ile yüzde yüz olduk. Tunus'tan War Rep artı para alıp çıktım. Fas'tan ise Humiliate atıp bir miktar para ile çıktık. Granada'ya full ilhak atacağız. Parasını da alalım. Bir miktar toparlandıktan sonra özellikle manpower konusunda Castille'e trust'ımız bittikten sonra savaş açacağız. Bir sonraki savaşımız Castille olacak. Ardından tekrardan bir Fas ve Tunus savaşı düşünüyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü ilerleyebileceğimiz iki nokta var. Önce biriyle savaşıp onun trust'ı biterken diğer ülkeyle savaşabilirsiniz. Bu sizin genişlemeniz için bir olanak sağlar, bir boşluk sağlar. Keşif ideasında iki üç idea aldık. Şu an puanımız birikti. Dördüncü ideayı açabiliyorum. Ancak ben dördüncü ideayı açmak istemiyorum. Nedenini söyleyecek olursam, diplomatik teknolojinin yedinci teknolojisi bize yüz on beş koloni range vermektedir. Buradaki bufflar her ne kadar güzel olsa bile, özellikle bunu bir ara kesinlikle bir yere sıkıştırmak mantıklı olur.
Ki bu ideayı almak aslında mantıklı olur. Ancak şu diğer üç idea o kadar da önemli değildir. Ben burada teknolojide geride olduğumuz için ideaya bir kere vereceğim. Ayrıca bir sonraki diplomatik puanım biriktiğinde Rönesans'ı embrace ettikten sonra sadece diplomatik teknolojiye yöneleceğim. Eğer expansion ideası biterse exploration ideasını bitirmek mantıklıdır. Çünkü bize herhangi bir şekilde koloni için bir buff vermemektedir. Cape Verde'yi kolonileştirdik. Koloni haritasından baktığımızda Cape Coast ve Gold Coast'a kadar koloni range'imiz yetiyor. Ancak ben burada Jolof bölgesinde savaş açacağım için yakınındaki toprağa koloni atma taraftarıyım. Ivory Coast ticaretinde bulunan ülkeleri ilhak etmemiz bizim ticaretimize artı ekonomimize çok büyük yararlar sağlar. Jolof ile başlamak istiyorum. Yakında bir koloni atacağım ve Jolof'a saldıracağım. Benin ve Kongo olmak üzere bu devletlere de saldırıda bulunacağım. Size de önerimdir. Ivory Coast'u çok önem verin. Bir ticaret bölgesinin tüm Asya'daki ticaretin aktığı tek ticaret bölgesi olduğunu unutmayın. Burada ne kadar çok güçlü olursanız ekonominiz çok iyi olur ve ticari olarak güçlü olursunuz. Arkadaşlar, ticaretle ilgili size bir öneri verecek olursam Afrika ve Asya'dan hangi toprak olursa olsun bir toprak aldığınızda veya kolonileştirdiğinizde ticaret sekmesine gelerek ticaret şirketine o toprağı verin. Size çok güzel bufflar sağlar. O topraktan aldığınız ticareti arttırır ve ayrıca o topraklarda çıkan ürünleri bufflar. Şu anlık Fildişi sahillerinde maalesef tek toprağımız var. Ancak ilerleyen safhalarda bütün Fildişi sahillerine sahip olduğumuzda bu durum değişecek. Vasco da Gama eventi ile Goa toprağını direkt alabiliyoruz. Event'i maalesef yanlış tıkladığım için kaçırdım ancak bir görev dizisini takip ettikten sonra buradaki toprağa hiçbir para ödemeden veya herhangi bir savaş yapmadan sahip olabiliyoruz. Bu bizim hem koloni range'imizi arttırıyor hem de buradaki topraklara claim atabilme şansımızı arttırıyor. Çağ bonusu geldi. Portekiz'in kendine özel bir çağ bonusu var. Bu çağ bonusu elli settler increase sağlıyor. Çağ bonusu ile daha oyun başında hem başımızdaki kral hem estate'ten aldığımız, ayrıca çağdan gelen bonus ile sanki son teknolojideymiş gibi settler atıyoruz. Bu gayet güzel bir şey ki sadece buradaki rakama bakmamak lazım. Buradaki rakam inanılmaz büyük bir rakam. Bu şekilde herhangi bir settler atsak herhalde tahminen bir yılda koloni yaparız. Kastilya ile truce'ımız bitti. Savaş açabiliyoruz. Aragon ve Papalık bu savaşa geliyor. Kastil'in yanında ise Avusturya gelecek. Kastil savaşı bitti. Avusturya'dan War Rep artı para alıp çıkarttım. Kastil'den vassallarımızın topraklarını artı Kantabria ve Burgos ticaret bölgelerini almak istiyorum. Alabiliyorsam para alıp çıkmak istiyorum savaştan. Şu şekilde göstereyim. Bu iki toprak ticaret merkezi ve bu iki toprak bizim için önemli. Şu an aslında vassallarımızı anneksleyebiliyoruz. Ancak anneksleme taraftarı değilim. Diplomatik teknolojide ne kadar ilerlersek bizim için o kadar iyi olur. Vassallarımızı annekslemeye harcayacağım puanı buralara harcamayı daha mantıklı buluyorum.
Ve ki daha exploration yani keşif ideasını da bitirmedik. Sizin de bu vassalları annexlemenizi önermem. Her birinin annexlenme puanı neredeyse üç yüz beş yüz puan arasından aşağı değildir. Neredeyse bir tane idea demek oluyor bu bizim için. Jolof'a artık savaşı açıyorum. Claimlerimiz var. Afrika veya Amerika ile yapacağınız savaşlarda ordunuzun başında konkizatör olmasına özen gösterin. Görünmeyen toprakları keşfetmenize yarar ki burada gördüğünüz gibi görmediğimiz bir sürü toprak var. Jolof savaşı bitti. Jolof'tan böyle bir annexation yapacağım. Alabildiğimiz kadar parasını alalım. Savaştan çıkaralım. Şimdi sırada Fas'ta bir savaşım olacak. Fas savaşından hemen sonrasında Kongo'ya saldıracağım. Ki gördüğünüz gibi Kongo'nun hemen yanına bir koloni kurdum. Afrika'dan aldığımız bir toprakları ticaret kampanyasına verelim. Fas'a savaş açacağım. Sevilla ticaret bölgesindeki topraklarını almak istiyorum. Belki Tunus'tan toprak veya para alırız. Aragon bu savaşa geliyor. Tunus'u da savaşa dahil edeceğim. İkinci idea slotumuzu da açtık. Expansion ideası açacağız. Expansion ideası bize hem iki kolonist verecek hem bir merchant verecek. Artı bu buff'ların dışında Exploration ve Expansion'ın birleşiminde bize bir poliçe sağlayacak ve bu poliçe ile çok daha hızlı koloni atabileceğiz. Arkadaşlar, dediğim gibi yedinci diplomatik teknolojiye geldim. Buradaki colonial range'i almak bizim için önemli. Şu şekilde baktığımızda yeşil yerlere sadece koloni atabiliyoruz. Bu teknoloji bizim için çok önemli. Tekrar baktığımızda ise gerçekten büyük bir koloni range'i sağlıyor. Bundan dolayı kolonist bir ülkeyle oynarken Exploration ideayı hızlı bitirmemenizi öneririm. Şu üç tane idea hiçbir öneme sahip değil. En son da alabilirsiniz. Hatta oyun sonuna kadar alabilirsiniz. Ancak Exploration ve Expansion ideasının poliçesi harika olduğu için bu üç ideayı bin beş yüzlere gelmeden bitirmek çok mühim. yedinci teknolojinin bize faydaları bunlardır. Sizin de bu şekilde oynamanızı öneririm. Arkadaşlar, Tunus'ta barış yapabiliyoruz. Tunus'ta böyle bir barış yapacağım. Fas'ta da barış yapabileceğiz. Fas'tan dediğim gibi Sevilla ticaret bölgesinin toprakları ve Fez'i almak istiyorum. Buradaki kale gerçekten çok zor geçilebilen bir kale. Ayrıca bana para ve war rep vermesini istiyorum. Bozabiliyorsak da Tunus'ta arasını bozsun. Bu şekilde savaştan çıkıyoruz. Arkadaşlar, bu saatten sonra Kongo, Benin, Ümitburnu, Kilva, isterseniz Hindistan, isterseniz Endonezya, isterseniz Amerika, her yere bir genişleme durumunuz mevcut. Bundan sonrası oyun size kalmıştır. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi o anki şansınıza ve sizin stratejinize göre ilerleyecektir. Benim sizlere önerim Brezilya, Karayipler, olabildiğince Güney Amerika ve hatta ve hatta Afrika'ya ilerlemenizdir. Çünkü bütün Asya'daki ticaret önce Aden Boğazı'na gelir, Aden Boğazı'ndan Zanzibar'a gelir, Zanzibar'dan Ümitburnu'na, Ümit Burnu'ndan ise Fil Dişi sahillerine akar. Sizin Sizin Fil Dişi sahilindeki tüm topraklara sahip olmanız demek, dünyadaki tüm ticaret paralarını toplayabilmeniz demektir. Ha şunu da söyleyebilirsiniz. Ümit Burnu da tüm Asya'yı alıyor. Ancak Fil Dişi sahilleri sadece Asya'yı almıyor. Fil Dişi sahilleri ayrıyeten Güney Amerika'daki çoğu ticaretin birleşimi olan Brezilya'yı da içine alır. Hatta ve hatta Karayiplere bile akar. Hani şunu bile yapabilirsiniz. Fil Dişi sahillerinden Karayiplere aktartıp Karayipler'den velhasıl kelam belki İngiltere oynuyorsunuzdur. on üç koloni devletini kurarsınız. Ve oradan kendinize yani İngiliz kanalına ticaret aktartabilirsiniz. Fil dişi sahillerinin önemi budur. Bu saatten sonra genişleme politikanızı, nerelere ilerleyeceğinizi ticaret haritasına göre yapmanızı öneririm. Çünkü Portekiz adlı ülke tamamen ticaret üzerine kurulu bir ülkedir. Kastil'e saldırmakmış, Fas'a Tunus'a saldırmakmış, bunlar yapılır. Mesela buradaki save'imiz gibi bir save bulamayabilirdik. Belki ilk savaştan sonra Kastil ve Aragon birbirine bağlanır ve Kastil'e savaş açamayacak bir durumda olurduk. Peki bu durumda ne yapmak zorundaydık? Olabildiğince ticaret merkezlerine, olabildiğince kolonilere, olabildiğince Asya'ya doğru ilerlememiz gerekiyordu. Şunu unutmayın. Oyundaki en değerli ticaret ürünleri Endonezya'da bulunur. Oyundaki en önemli ticaret merkezleri Afrika'dadır. Hani şunu da yapabilirsiniz. Ya ben Avrupa'yı ilerlemek istemiyorum. Bana ne? Ben taşınmak istiyorum. Ben mesela, ya mesela şey diyebilirsiniz. Ben Avrupa'yla uğraşmak istemiyorum. Ben İspanya'yla savaşmak istemiyorum. O zaman yapacağınız şey şu. Olabildiğince kolonilere ve gerçekten ticaret merkezindeki topraklara savaşlar açmanızdır. Ancak bu şekilde hayatta kalırsınız. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp lütfen yorum bırakırsanız çok müteşekkir olurum. Esenlikle kalın efendim.